Teo, ben bu kadını tanıyorum. Ben bu kadını tanıyorum Teo.
Nereden tanıyorsun ya?
Ben bu kadın Ahmet'in yanında görmüştüm Bristol Otel'de.
Aa,
Of of.
bu resimdeki o kadın mı? Ahmet'le birlikte olduğunu düşündüğümüz kadın.
Evet, evet. Demek ki Yasemin'in söylemeye dili varmadığı şey buydu. Ahmet'i de müşkil durumda bırakan mesele. Teo, ben ne yaptım Teo? Nasıl böyle bir hata yaptım? Ben ne yaptım Teo? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım Teo?
Sen hastaneye mi gideceksin?
Evet canım.
Teşekkür ederim.
Mümkün olunca bizi ararsın değil mi?
Olur.
Bizi hiç merak etme. Gayet iyiyiz.
Hadi hoşça kal.
Güle güle canım.
Günaydın.
Günaydın.
Seninle konuşmak istiyorum. Konuşabilir miyiz Yasemin? Ben dünkü tartışma için özür dilerim. Dün radyoyu dinledim. Bu sabah gazeteleri okudum. Meselenin aslını esasını öğrenince çok üzüldüm. Seni çok zor bir durumda bıraktığım için kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. Ama sen de bana söyleyebilirdin. Anlardım ben bunu.
Nasıl söylerdim Necdet? Kendime bile söylemek istemediğim bir şeyi sana nasıl söylerdim?
Evet. Yasemin, lütfen beni affet. Kendimi lüzumundan fazla cezalandırdığımdan emin olabilirsin. Emin olabilirsin Yasemin. Dönecek misin işe? Sen olmayınca çok tatsız tuzsuz bir yer haline geldi pastane.
Tamam. Mektepten çıkınca gelirim.
Tamam. Bırakayım mı seni?
Tamam. Necdet.
Ha.
Ahmet'le görüştüğümüzü Lale'ye bile söylemedim.
Anladım zaten.
Sadece babamla ilgili. Sizlerden saklamak istediğim için değil.
Tamam. Sen merak etme, kimseye söylemem. Hem sırlarımızı tutacağımıza dair birbirimize söz vermedik mi?
Hı hı.
Sizi beklettiğim için özür dilerim.
Estağfurullah, rica ederim. İstediğiniz evrakları getirdim, buyurun.
Davayı inceledim. Mutlaka Ankara'ya gitmemiz gerekiyor. Hatta orada birkaç günlük işimiz olacak.
Biz de öyle tahmin ettik zaten.
Dava günü belli olunca haberleşiriz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Necdet?
Merhaba Ahmet.
Buyur.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Ben dün Yassıada saatini dinledim. Bugün de gazeteleri görünce, daha doğrusu Keriman Hanım'ın resmini görünce... Ahmet, ben sana çok büyük bir haksızlık yapmışım. Hani ben sana ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten.
Manzara tamamen aleyhimdeydi. Ben de olsam senin gibi düşünürdüm herhalde. Ama yine de sana kendini müdafaa etme hakkını tanırdım.
Evet, ne desen haklısın. Ben de senden bu durumu saklamazdım zaten. Bilirdim sır tutacağını.
Bana ait bir mevzu değildi ki.
Evet.
Neyse. Artık uzatmayalım.
Hoşça kal.
Güle güle.
Değerli dinleyiciler, günün havadislerine geçiyoruz. Büyük Türk milletinin fevkalade heyecanla beklediği anayasayı ihlal davası bugün Yassıada'da başladı. Yüksek Adalet Divanı 44 ismin idamla yargılanmasını istedi. Bu isimlerden bazıları şöyle: Celal Bayar, Adnan Menderes, Hasan Polatkan, Fatin Rüştü Zorlu, Rıza Ünsal, Rüştü Erdelhun, Agah Erozan, Emin Kalafat. Değerli dinleyiciler, Yassıada'da bugün başlayan anayasayı ihlal davasına ilişkin havadisleri iletmeye devam edeceğiz.
Babam idamla yargılanacak Ahmet. Bu nasıl olur?
Bunu ben de beklemiyordum Yasemin.
Ne olacak? İdamla yargılanmak ne demek?
Ben bu şiddette bir ceza vereceklerini düşünmüyorum. İthamlar gereği başsavcının böyle bir istekte bulunması normaldir. Ama yargılamanın sonunda her şey değişir. Karar aşaması başka bir şey Yasemin. Ayrıca daha Rıza amca da kendini savunacak.
Abla kendini bu kadar üzmen için çok erken. Her idam isteğiyle yargılanan için bu karar verilmez. Savunma diye bir şey var. Daha süreç tamamlanmadı.
Hayır, anlamıyorum. Bu kadar büyük bir cezayı hak etmek için ne yaptı?
Ablacığım sakin ol.
Neyin var?
Bilmiyorum anne.
Ateşin yok.
Bitkinlik hissediyorum. Yataktan kalkınca başım dönüyor.
Dur ben bir doktor çağırayım. Emine, Selim Bey'in numarasını defterden buluver.
Tamam abla.
Anne ne olur büyütme lütfen. Birazdan geçer biliyorum. Dün de böyle oldu, kahvaltıdan sonra geçti.
Ne? Dün de mi oldu? Emine hemen bul şu numarayı.
Tamam, tamam abla.
Tabii hem okul hem çalışma yordu seni. Hemen bugün işi bırakıyorsun. Kızımı sokakta bulmadım ben.
Ben kahvaltı etmek istiyorum. Bak göreceksin sonra hiçbir şeyim kalmayacak.
Otur oturduğun yerde, hemen kahvaltıyı getiriyorum.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.